Kurbanın belli bir vakitte ve gücü olanın mecburen kesmesinin hikmeti nedir? Bir. Birinci soru bu. Kurban kesmenin hikmetini soruyor. Bunu cuma vaazlarında hususiyle hacca müteallik meselelere intikal edince kısmen dahi olsa arz etmiştim. Şunu tekrar arz edeyim. Hikmetler şeriatın esası, temeli ve şer'i kanunların vaz edilmesinin muktezisi değildir. Allah Celle Celaluhu emir verir, biz de yaparız. Fakat amir olan Hazreti Allah aynı zamanda hakimdir. Emrettiği her şeyde hikmet de vardır. Biz falan işin, falan vecibenin, falan farizenin hikmeti şudur dediğimiz zaman hikmete sınır bir çember koymuş oluruz. Onun belki pek çok hikmeti vardır. Hikmetlerinden bir tanesi bizim dar aklımızda ve küçük kıstaslarımızla kavradığımız şey olur. Mesela namazın pek çok hikmeti vardır. Bu hikmetlerden bir tanesi insanın cemaat içine gelip birbirini tanıması. Cemaatle. Saniyen vücudun sıhhatiyle alakalı bir hikmeti olabilir. Salisen ibadet-ü taatla yediği şeyi hazmetme gibi bir şey olabilir. Rabi'an mescide gitme mecburiyeti gibi bir kısım kimseler için yürüme, yürüme mecburiyeti olur. Hamisen, sadisen bir sürü şey sıralarız. Hakiki namazın bir kısım hikmetlerini namaz bahsinde arz etmiştim. Ben on tane mesele saysam ve desem ki namaz işte bu hikmetlerle çerçevelenmiştir, yine namazın manasını daraltmış olurum, sıkmış olurum. Çünkü hakimi mutlak olan Hazreti Allah, belki bin bir ismin cilvesi olarak bin bir tane hikmet koymuştu, ben dar aklımda zavallı kıstaslarımla ancak üç tanesini bulabildim. Bunun gibi kurban da bu cümledendir. Bunun bidayette, vazında söylenilen hikmet, Hazreti İbrahim bir civanmertlik ve nefsi adına, evladı adına yapacak fevkalade bir semahatın muktezası olarak oğlunu kurban kesmeye azmettiği an, bu büyük sadakat ve fedakarlığa, bu hissi semahate Cenab-ı Hakk'ın bir lütfu ve ihsanı olarak bir koçun hediye edilmesi, İsmail Zebihullah'ın veya İshak Zebihullah'ın böyle, böylesine mezbuh olmadan kurtarılması. Bir hikmet bu. Ki bunu biz kitaplarda görüyoruz, hadis-i şeriflerde görüyoruz. Bir diğer hikmeti şudur. Kurban kesildiği zaman kendi sünnetleri içinde görüyoruz. Kurbanı kesmek esas kurban vecibesinin sakıt olmasına tek sebeptir. Ondan sonra etin tevzi edilmesi, dağıtılması. Üçte ikisini dağıtacak, birini de kendimize bırakacağız. İstersek bırakırız, istersek onu da dağıtırız. Bundan anlaşılıyor ki bu dışa karşı da bir hissi semahatın ifadesidir. O da fakiri, fukarayı gözetme, muvasatta bulunma, iyilikte ve ihsanda bulunma ifadesidir. Bir hikmeti de bu olur. Malımızın bir parçasını bunu zekat halinde verdiğimiz gibi kurban halinde de veririz.
Bir diğer manası şu olur. Allah'ım sen venhar fermanı sübhaninle bize hayvanlarımızı boğazlamamızı emrettin. Eğer kendi kendimizi boğazlamayı emretseydin onu da yapacaktık. Biz hayvanlarımızı boğazlamakla, boğazlamakla emrine inkiyadımızı izhar ediyoruz. Bu yönüyle de bir teslimiyetin ifadesi olur. Bunun gibi hikmetler sıralarız. Fakat bütün bunlar hikmet çerçevesi içinde belki yakınına yaklaştığımız, kendisine yaklaştığımız hakiki hikmetin bir kısım lemaatından ibaret olabilir. Bu meselenin binlerce belki hakiki hikmetine gelince daha pek çok kimseler bunların birer, ikişer, üçer tanesini size söyleyecek. Fakat bir mahzen esrar gibi bütünü Cenab-ı Hakk'ın mahfi ilminde kapalı kalacak. Biz ubudiyet anlayışı, kulluk, inkiyat havası içinde Rabbimizden gelen emirlere teslim olacak ve itaat edeceğiz. Hakiki hikmeti budur.